Yeni ev aldım, gelsene. Baksana aşırı zenginim ya. Parayı buldum ve ev aldım. Bir sürü odaları var evin. Şimdi bir konu hakkında seninle konuşmak istiyorum Aybars.
Hı?
Hani baba bize ihanet etmişti ya.
Ha?
Geldi bizim evlerimizi yıktı.
Ha?
Acaba onunla yine barışsak mı, konuşsak mı? O da evimize gelsin mi? Gelsin mi? Hmm, gelsin diyorsun yani. Tamam. Ee, peki hmm, düşünmemiz lazım ama baba bize çok kötü şeyler yaptı.
Hı?
Tamam. O zaman artık babayı bulmamız lazım.
Hı?
Hadi gel babayı bulalım.
Hı? Versene baba.
Haha, yaşasın kötülük. Şu Aybars'ın evini şöyle bir güzel yok edeyim de iyicene paramparça olsun.
Burada ne oluyor böyle?
Aha. Aha, bu ne? Arabayla gelmişler. Vay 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 vay. Demek arabayla geldiniz ha. Arabayla. Ha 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 ha.
Dur, anlaşma yapacağız. Anlaşma yapacağız. Dur.
Vay, bir de Ferrari araba almışlar.
Anlaşma yapacağız. Bir dur.
Ne anlaşması yapacağız?
Yanıma gel.
Yanına mı?
Sana reddedemeyeceğim bir teklif sunacağım.
Lan küçüksün.
Geleyim.
Yanıma gel. Roketleri indir yoksa.
Arabayı patlat.
Benim yanımda öyle arabayla gezemezsiniz. Evet.
Anlaşma yapacağız diyorum.
Geldim.
Roketleri indir.
Geldim.
Yolu patlattın.
Söyle. Söyleyin.
Tamam, sen sessiz ol.
Söyleyin.
Şimdi ben yeni bir ev aldım.
Evet.
Ekibi tekrar toplayıp birlik olmak istiyorum. Ama bir şart var.
Nedir?
Bizden özür dilemen lazım.
Niye?
Bak, ev, ben çok zengin oldum artık. Seni lüks havuzlu bir evde birlikte birlikte yaşamamız için çağırıyorum.
Belli. Belli. Üstün değişmiş. Şapkalar, kolyeler. Vay, zengin olmuşsun belli. Peki, tamam.
beş yüz milyar yapacağım.
Barış sağlayalım aramızda o zaman, anlaşma yapıyoruz.
Bir daha yaparsan şu zenginliğiyle bile efsane bir Iron Man zırhı yapıp içinden geçerim.
Peki. Öyle olsun. Hadi. Anlaşmanın şerefine.
Roket atma.
Anlaşmanın şerefine. Ha, havai fişek gibi patlattım.
Hadi gel.
<laughs>
Aşağı düştü.
Hadi bakalım gidelim.
Aşağı düştü.
Evet, tamam, anlaşma yaptık. Artık bundan sonra
Tamam, ayağa kalk Aybars.
Aşağı düştü.
bundan sonra ateş etmek yok, savaş yok. Hadi bakalım.
Barış sağladık. Yeni aldığım eve gidiyoruz. Hadi gelin.
Hadi gidelim bakalım. Hadi Aybars yürü. Demek bu tarafta ev aldınız ha. Hadi bakalım.
Evet, bu tarafta.
Evet, hadi gidiyoruz. Vay be. Evet. Oo. Bu ne ya? Saray gibi ev yapılmış buraya.
Evet, burası.
Vay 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 vay.
Gelin aşağı inin.
Vay.
Oo.
Bu evin değerini istiyorsanız söyleyeyim. Biraz tuzlu bir parası var.
Vay.
Tamamıyla beş yüz milyar dolar.
Vay.
Milyondan da fazla.
Oo, havuzu da varmış evin.
Giriş alanını göstereyim.
Vay.
Şuradan. Buradan.
Bu saray ya. Sen bunu, sen bunu nasıl satın aldın ya? Nereden giriyoruz?
Gel gel.
Buradan da giriş var.
Boş ver, burası daha iyi.
Vay vay vay. Çok büyük ev arkadaşlar burası ya.
Ben, ben, ben bunu yiyeceğim.
Hep, hepimize bir oda var mı burada?
Var. Üç katlı falan.
Vay.
Sen öbür köyü yok ettiğinden beri benim planım bu evi almaktı.
Vay, çok güzel malikanemiş burası ya.
Bir, bir trilyon liradan
Aa, baba, Didem baba bak.
Vay, televizyon bile var. Televizyon bile var kocaman ya.
bir trilyon e, dolardan beş yüz milyar dolara inmişti, ben de aldım.
Çok büyük.
Efendim bu neden sesli?
Çok büyük.
Üst katlara da gelin. Üst katlara da gelin.
Efendim bu neden sesli?
Üst katlarda mı gezelim?
Var var bir sürü.
Efendim bu neden sesli?
Çalışmıyor, gel. Bir sonra açarız.
Vay.
Bir yok serse.
Burası bir, burası birinci oda kat.
Vay, çok güzel.
Bu sesi mi?
Yatak da var rahat.
Bu sesi mi?
Ha, bakacağız, düşüneceğiz.
Vay, bu taraflara da bakalım. Çok beğendim.
Bak, bak, bir tane bir şey var.
Bir kat daha var.
Yalnız
Hı, ekstra bir kat daha yokmuş. Çatıymış.
Bir tane yumurta var.
Böyle.
üst katta ne var?
Esra yumurta var bir.
Hepsinde oda var. Yataklar pembe ama düzenleriz.
Bak, bak, bak monster.
Aa, burası güzel.
Evet, dokunma.
Vay, buradan burası da güzel. Buranın da balkonu var, terası var. Üst kata da çıkılabiliyor burada.
Bak, masada kitap var.
Burada sabah kahvaltısı için yer.
Burada.
Oo, manzarası da mı var? Deniz deniz görüyor
Evet.
Sandık verdim.
herhalde.
Tabii hiç de yanımdan ayırmadığım şeyler var. Bana baksana.
Vay.
Sandıkta şişe yok.
Manzarası da varmış.
Tamam, bir bana bak. Hiç yanımdan ayırmadığım şey de yanımda.
Ne yanında? Aa, ayırman oldum gene değil mi? Bana ayırman gösterme bak, biliyorsun bütün köyü yaktım yok ettim.
Tamam, senin için göstermeyeceğim.
Aa, şu tarafta merdiven var. Orası nereye çıkıyor acaba? Öbür balkonda.
O çıkmıyor. O sadece çatı bölgesi.
Aa, burada şenzoklar var. Hmm. Oo.
Manzarada deniz.
Çok güzel uçsuz bucaksız manzarası var.
Evet.
Oo.
Etrafında eğer köy de bulabilirsek bu da güzel olur.
Ben burayı çok sevdim ya. Vay, iki tane havuzu var arkadaşlar ya. Oo.
Bir tane havuzda mürekkep balıkları var ama onları öldürürüz, sorun yok.
Onları süs için mi besliyorsun? Ne yapıyorsun?
Ha, onları öldüreceğim. Öylesine koymuştum.
Hmm.
Yani onlar girilebilir havuzlar.
Bunun alt katı bodrumu da vardır o zaman. Çünkü burada aşağıda camlı yerler gözüküyor.
Bodrumu, bodrumu var. Benimle gelin, göstereceğim size. Yavaş ve sakince. Aşağıda çünkü mükemmel bir müzik daha var.
Gelin. Burada tanımadığım bir adamın hikayesini anlatan kitap da vardı. Bilmiyorum. Neredeydi Bodrum? Ee, Bodrum'a nerede iniyorduk? Sandığım kadarıyla kapının oraya geliyoruz.
Dışarıdan mı acaba?
Gelin. Dışarıdan geçiyoruz. Dikkatlice. Şu ben havuza düştüm. Sağ taraftan değil. O kadar büyük ki nerenin nere olduğunu anlayamıyorsun. Orası değil.
Aha havuza düştüm. Oo, aa. Aa ben sizi havuzun aşağısını görüyorum.
Ben de görüyorum.
Aa bakın ben havuzun içinde yüzüyorum.
Nerede dedim?
Tamam buraya gel.
Sakın camı kırmayın ha.
Tam buraya gel de artık.
Neyse çıkıyorum yukarı.
Bodrum'a gidiyoruz.
Bu tarafmış.
Hı, Bodrum'dan içeri gireceğiz.
Oo karşıda adalar var.
Adalar. Evet onlar da bana ait. Gelin Bodrum.
Hmm.
Bura, burası da müthiş bir şömine var.
Oo burada kapalı havuz var. Vay yok. Burası ne?
Ha, <laughs> burası kapalı havuz değil ama yaparız.
Ha, çok güzel.
E, hamam gibi bir yer. Şurada da bir tane adamın adamın hikayesini anlatan dillerle birlikte kitaplar
Saunalı. Ha.
Bakın saldırıda da var.
var. Hiç almadım.
Kitap mı?
Alma.
Ben kitap.
Bilmediğim şeyler işte.
Anladım.
Onun yerine buraya kapalı havuz yapabilirim.
Mutfak var. Çok güzelmiş ya. O arkada da küçük bir şey var ha. Süt şeyi.
Aa, o ne?
Hmm. Aa, buradan yukarı çıkılıyormuş işte üst kata.
Aa, bitti. Ha, hiç fark etmemiştim. O kadar büyük ki.
Tabii bak en köşede. Üst kata çıktık evet.
O kadar büyük ki. Fark edemedim.
Çok büyükmüş evin ya. Vallahi çok büyükmüş evin ya.
Sesi açtığımızda müzik sesi çalıyor.
Vay be, evet bak televizyon bile var ya.
Ben burada bakmıştım.
Vallahi çok güzel beğendim. Aslında ben köy hayatını çok seviyorum. Böyle büyük evlerde yaşayamıyorum ya. Rahat edemiyorum. Ama hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Vay be.
Neden büyük evlerde yaşamıyorsun ki? Zamanında hep köy hayatında yaşadık ama büyük evler de güzel.
<coughs> E sen şimdi böyle eve bir tane Ferrari falan koyman lazım kapına. Lamborghini, Porsche.
Siz burada bekleyin. Ben onu ayarladım bile.
Güzel bir araban vardır senin artık.
Ama durun. Ama durun, ben size sürpriz yapacağım. Burada bekleyin.
Altına yataklar nerede?
Peki.
Tamam, ben ayarlayacağım. Size sürpriz bir şeyler ayarlamaya gidiyorum. Burada bekleyin.
Evet.
Siz evi dolaşın biraz.
Aa, ev güzelmiş, beğendim. Aa, vallahi ev çok güzel ya.
Dışarı gelin.
Dışarı mı gelelim?
Evet.
Hadi gelin bakalım.
Aybars bekle.
Araba mı?
Bekle Aybars bekle.
Bu birisi.
Bir bekle.
Ne var ki dışarıda ya?
Oo, bu ne?
Evet binme. Tamam mı bakayım?
Oo. Oo.
Şimdi kim hangi arabayı ister onu konuşacağız.
Ben kırmızı.
Oo. Sen ne yaptın abi ya? Vay arkadaş ya.
Lamborghini, Ferrari ve B M W.
Ben ben
Ertuğrul sen parayı nereden buldun bu kadar ya?
Iron Man kostümüyle de ama
Vay, arabalara bakar mısınız arkadaşlar?
istediğini seçebilirsin.
Adam adam para B M W var.
ben bunu seçiyorum.
B M W var.
Hmm.
Ferrari var.
Bir de Lamborghini.
Vay, Lamborghini var. Ay vay vay. Ay şöyle şu güzel evin de şöyle resmini çekmek lazım ya. Bir saniye ya.
Olur çek.
Arabalar kapının önünde. Vay. Vay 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 vay.
Ekstra sizlere para da vereceğim.
Evet, ekran kaydını aldık. Resmini çektik.
İstediğiniz arabayı seçin.
Aa, çok güzel.
İstediğini seçebilirsin. Üç arabadan birini.
Ayvar sen hangisini alacaksın?
Kırmızı.
Tamam.
Kırmızı mı? Beyazı al sen. Beyaz daha güzel.
Ben beyaz alayım.
Nasıl?
B M W'yi ben alayım.
Ben
B M W mi istiyorsun? Emin misin? Çünkü öbürleri hızlı yani. Onlar da çok pahalı arabalar.
Olsun, ben bunu alacağım.
Ne? Ha.
Eski kasa. Hoşuma gitti.
Hmm. Ben de o zaman e, Ferrari mi Lamborghini mi? İkisi de güzel. Aybars sen ne alacaksın? Kırmızı, sarı.
genelde sarı, ben de bu, bu. İkisi de gider.
Hayır, sen kırmızıyı mı sarıyı mı alacaksın?
Kırmızı.
Tamam, e, ben de Lamborghini alıyorum.
Baba, neyi sarsıyor?
Pardon, çıktım çıktım.
Babam, babam kırmızını kıstı.
Bir dakika. Abi ben arabaları ayarlayacağım.
Babam kırmızını kır, babam beni arabayı bozdu.
Hayır, bozmadım.
Bak.
Tamam şimdi onu, Ertuğrul şimdi onu düzeltecek.
Tamam, ben koydum. Evet, arabaları ben koyuyorum şu an.
Vay. Arabanın içi güzelmiş arkadaşlar. Vay, güzel yapmışlar.
Ben Lamborghini'yi koydum.
Beğendim.
Şimdi sıra Ferrari'nizi getirmekte. Ondan sonra da eski kasa B M W.
Aa, güzel.
İstiyorsanız bu evi üçümüz de kalabiliriz. Çünkü bu ev mükemmel bir şey.
Peki bu evde kalalım. En üst kat teraslı yer benim. Ben orayı beğendim.
Tamam, senin olsun. İkinci katta benim.
Arabayı öldürüyor. Altına biraz arabayı öldürüyordu.
Koyacağım, koymaya gidiyorum.
Vay.
Öldürme.
Hayır, ben öldürmüyorum. Sen öldürüyorsun.
Güzel. Ben bu evi beğendim.
Araba öldü.
Peki arkadaşlar, sizler de bizi takip edip abone olup beğeni yaparsanız Minecraft'ta bu şekilde güzel evler nasıl yapılır, nasıl alabilirsiniz?
Tamam, ben tekrar koydum.
Bunların hepsini sizlere öğretebiliriz.
Evet arkadaşlar.
Güzel modlar nasıl yapılabilir? Bunları bizden öğrenebilirsiniz.
Mesela Iron Man gibi modlar.
Iron Man modu olsun, böyle zengin hayat, zengin hayat modu olsun, arabaların modları olsun.
Evet.
Bunların hepsini bizlerden öğrenebilirsiniz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Keyifli bir Minecraft oynamak istiyorsanız bizi takip etmeyi unutmayın.
Daha
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinize güzel, lüks hayatlar dileriz.
İş.
Evet, artık ben de Aybars ve Ertuğrul'la beraber bu evde yaşayacağım ama ben genellikle köy hayatı seviyorum. Bakayım eğer böyle güzel lüks evde yaşayabilirsem devam ederim. Yaşayamazsam bir köy bulup oraya yerleşebilirim. Gider geliriz birbirimize kahve içmeye Ertuğrul ve Aybars'la. Haydi bakalım. Bir sonraki yeni bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bay bay, bay
Bye.
Bye bye çocuklar.
bay, bay bay.
Erkekler kanka.